Kimseyi görmedik biz, sizden daha güzel. Kimseyi tanımadık biz, sizden daha özel. Kimselere güvenmedik, sevgin bize yeter. Kimseyi tanımadık biz, sizden daha güzel. Sizden daha güzel. Sizden daha güzel. Sizden daha güzel. Size iyi ki rastladık, hissettik özel. Çok sevdin, eğittin, tüm bir ömre bedel. Bildiğimiz ne varsa her şeyden güzel. Sen öğrettin bana sonsuz sevgiler. Sonsuz sevgiler. Sonsuz sevgiler. Sonsuz sevgiler. Kimseyi görmedik biz, sizden daha güzel. Kimseyi tanımadık biz, sizden daha özel. Kimselere güvenmedik, sevgin bize yeter. Kimseyi tanımadık biz, sizden daha güzel.
Öğretmenim seni çok seviyorum, sen bir çiçeksin. Öğretmenimsin, öğretmenimi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum, çok güzelsiniz. İyi ki varsınız, sizi çok seviyorum. Öğretmenim iyi ki varsınız, varsın. Seni çok seviyorum. Öğretmenler günü kutlu olsun öğretmenim. Sen bir meleksin öğretmenim. Öğretmenim, öğretmen günü kutlu olsun. Sınıfımızda güneş gibi parlıyorsunuz. Parlıyorsun öğretmenim, seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum öğretmenim. İyi ki varsın. Çok seviyorum öğretmenim, iyi ki varsın. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun.
Canım öğretmenim, iyi ki varsınız.
Öğretmenim sizi çok seviyorum, iyi ki varsınız. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Öğretmenim sizi çok çok seviyorum. Öğretmenim çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun, sizi çok seviyorum.
Öğretmenim sizi çok seviyorum. Sınıfında güneş gibi parlıyorsunuz.
Öğretmenim seni çok seviyorum.
Öğretmenim seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
İyi ki bizim öğretmenimizsin, seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum öğretmenim. Öğretmenim sen bir meleksin. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun öğretmenim. Seni çok seviyorum. Öğretmenim seni çok seviyorum. Sen öğretmenim seni çok seviyorum. Seviyorum öğretmenim. Sen bir meleksin. Seni çok seviyorum öğretmenim.
Sen benim meleğimsin öğretmenim. Seni çok seviyorum.
Sen bir meleksin, seni çok seviyorum öğretmenim.
Süpersiniz.